BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün çarşamba, saat 20.24, akşam saatleri BlockTube.TV'de piyasanın nabzını tutuyoruz. Bu saatlerde kripto tarafında kulisler yine hareketli. Bitcoin sistemindeki habere göre Wall Street'in ağır toplarından Citi, Bitcoin için yeni bir fiyat beklentisi paylaştı. Banka, kısa vadede dalgalanmanın sürebileceğini söylerken orta ve uzun vadede kurumsal ilginin belirleyici olacağını vurguluyor. Özellikle spot ürünlere gelen talep, fiyatın yönünü tayin eden ana başlık olarak öne çıkıyor. Citi cephesinin altını çizdiği nokta şu: Bitcoin artık sadece bireysel yatırımcının hikayesi değil. Büyük fonların risk iştahı, makroekonomi ve faiz beklentileriyle birlikte okunması gereken bir varlık haline gelmiş durumda. Yani tek bir manşetle yükselir ya da düşer demek zor. Denge arayışı devam ediyor. Saat 20.24'e yaklaşırken şunu sormak istiyorum. Sence Bitcoin bundan sonra daha çok dijital altın gibi mi davranacak, yoksa teknoloji hisseleriyle birlikte mi hareket etmeyi sürdürecek? Cevabını istersen WhatsApp'tan da bırakabilirsin. 554 174 75 96. BlockTube.TV'de ister radyoda ister GMMan üzerinden günün her anı buradayız. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Akışta dans ve elektronik bir parça geliyor.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.